Bir zamanlar Süreyya ve kardeşi Osman bahçede oynarken nefes nefese eve döndüler. İkisi de çok yorulmuş, terlemiş ve susamıştı. Eve girer girmez mutfağa koştular. Osman hemen sürahiyi kaptı ve 3 bardak suyu kana kana içti. Derin bir nefes aldıktan sonra
Oh be, çok susamıştım anneciğim. Abla, sen susamadın mı?
diye sordu. Süreyya da 2 bardak su içtikten sonra cevap verdi.
Susamaz olur muyum hiç? Allah bize suyu verdiği için tabii ki teşekkür etmeliyiz. Ama yalnız bunun için değil. Allah'ın verdiği daha güzel bir şey için de ona şükretmeliyiz.
Çocuklar merakla ne olduğunu sorduğunda anneleri onlara anlatmaya başladı. Vücudumuzdaki su miktarı gün içinde değişir. Mesela çok oyun oynayıp terlersek çok su içmek isteriz. Ama bazen de su içmek istemeyiz. Vücudumuzdaki su azalınca beynimiz bunu hemen anlar ve böbreklerimizi uyarır. Eğer beynimiz böbreklerimizi böyle uyarmasaydı ne olurdu biliyor musunuz? Susuzluktan ölmemek için her gün 15-20 sürahi su içmek zorunda kalırdık. Günde 15-20 sürahi su içince de sürekli tuvalete gitmemiz gerekecekti. Ama Allah insanlara merhametli davranarak bizim haberimiz olmadan bu bilgileri beynimize yerleştirdi. Hem de doğduğumuz andan itibaren. Bu bilgi beynimize yerleştirilmiş olmasaydı o zaman da su içmeyecektik. Böylece vücudumuz çalışmayacak ve bozulacaktı. Ama Allah bize ne zaman ne kadar su içmemiz gerektiğini anlatan bilgileri doğuştan beynimize yükleyerek bizi bu zahmetten kurtardı. Osman'ın gözleri yerinden fırlayacak gibiydi.
Bu gerçekten doğru mu?
Diye sordu. Evet oğlum, dedi annesi. Onun yaptığı her iş hep böyle merhamet ve sevgiyle doludur. Bu yüzden ona hep teşekkür etmeyi ihmal etmiyoruz. Tamam mı?
Tamam anneciğim.
Tamam anneciğim.